Hadi Elif.
Canan teyze ama korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Pınar'la geliyordunuz biliyorum. Ders almıştın hayatım. Hadi sen önden git. Ben geliyorum hadi.
<laughs> Ama burası çok dik.
Hadi yürü önden git hadi.
Hayır Canan teyze gidemem.
Ya gideceksin dedim hadi.
Korkuyorum.
Aa yürü dedim sana.
İmdat! Canan teyze! İmdat! Aa, Canan teyze! Kurtarın beni! Canan teyze kurtarın beni! Canan teyze olmak istemiyorum. Lütfen gel. Hayır. Canan teyze yardım et.
Teyze değil, anne bir tanem, anne bebeğim.
Kurtarın beni. Oh. Canan teyze. Kurtar beni.